Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, haftalık burç yorumları sevgili Kova burcu için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek güzellerim. Evet, hazır mısınız? Güzel enerjilerinizi gönderdiniz mi? Şöyle bir kartlarla bağ kurun bakalım. Oo, bayağı kurdunuz herhalde kartlar. Kendi kendine dökülmeye başladı güzellerim. Açıyorum. Araba kartı, değnek dörtlüsü. Şimdi sizin uzak bir yerle bağlantılı sıkıntı yaptığınız bir konu mu var? Ya da taşınmakla ilgili. Böyle bir aklınızda bir şey, bir yer değişikliği konusu bayağıdır sıkıntı olmuş. Hem sizde hem hane içerisinde gözüküyor. Burada son aşama yalnız bu haftadan itibaren bu sıkıntı çözülüyor. Gidiyor musunuz, kalıyor musunuz, bugün mü, yarın mı gideceksiniz, ne zaman taşınıyorsunuz ya da hani belki eğitim için gidiyorsunuz, belki yaşamak için, çalışmak için böyle bir enerjiden söz ediyor. Ve hani güven arayışınız var çok yoğun bir biçimde. Burada hem verdiğiniz kararın arkasında durmaya dair bir güven, hem de başkaları da size güvensin istiyorsunuz. Yani hem ben doğru şeyi yaptığıma dair güvenmek istiyorum kendime diyorsunuz. Bu doğru benim için. Hem de başkaları da benim seçimlerime güvensin istiyorum diyorsunuz ve şu anda bir belirsizlik var. Biraz karmaşa var. Bu belirsizlik biraz yormuş görünüyor güzellerim sizde. Ve bu hafta netlik geliyor bu belirsiz olan enerjiye. Ya da burayı şöyle okursam, uzakta bir insan, belki de aklınızdaki kişi, onunla mesafeleri kapatmak için bir adım atılacak. Hatta belki onun hayatında neler olup bitiyor bilmiyorsunuz. Bu durum sizi biraz endişelendiriyor. Ve bu endişeyi gidermek için bir takım adımlar atılacak görülüyor. Devam edelim bakalım. Kupa Kraliçesi, Kupa Prensi, Büyücü. Şimdi senin yerine kimseyi koyamayan birisi var burada. Denemiş ama olmamış. Hiç kimse senin yerini tutmamış sevgili Kova. Bu insandan bir geri dönüş gözüküyor. Sen çok mutlu oluyorsun.
Zaten hani bu ilişkinin böyle bitmesi de ikinizin de hak ettiği bir şey değilmiş. Çünkü duygular hala iki tarafında birbirine karşı çok yüksek. Ve Perşembe gününe dikkat diyor. Perşembe gününde bu kişiyle karşılaşma durumun olabilir. Geri dönme, hani mesajlaşma, Perşembenin enerjisi çok yoğun. Onu nasıl karşılayacağını da çok merak ediyor. Hani ona iyi mi davranacaksın ya da şey mi yapacaksın, itecek misin böyle? Ya da o geçmişteki şeyleri mi, konuları mı açacaksın, ne yapacaksın? Bunu çok merak ediyor. Çünkü hatalı bulduğu şeyler var kendini düşündüğünde ve şu anda geldiği noktada da sensiz olamayacağı bu konuda artık kendini de ikna etmiş görülüyor. Peki. Kupası, para kralı, asılan adam. Ha, şimdi iş hayatınızla ilgili parasal anlamda bir adımlar atılmış, sonuç bekleniyor. Bu adım atılalı bir aydan fazla zaman olmuş. Aslında sonucun şimdi gelmesi lazımdı diyorsunuz. Gelecek, merak etmeyin. Hatta şey gibi, o sonuca göre sen bir değişiklik yapacaksın. Belki iş değişikliği yapacaksın, hani oradan gelecek teklife göre <coughs> ya da hani bakıyorsun yapabilecek miyim, bu işi yapamayacak mıyım? Bir sonuç alman lazım. O sonucu alıp karar vereceğini söylüyor. Ve bir değişim var. Hatta şunu yapabilirsin. Belki oradan bir sonuç gelmese de sen başka bir tarafa geçiyorsun. Yani hedef değiştiriyorsun gibi görünüyor. Belki hani o bir ay önceki konu olmuyor, başka bir şey oluyor onun yerine. Hani anlatabildim mi? Senin için bir hedef değişikliği, yön değişikliği söz konusu ama sonuç geliyor diyebilirim bu hafta. Devam edelim. Şurada da kalmış kartların devamı güzellerim. Evet. Şimdi bu hafta büyük bir buluşma var. Yalnız iki taraf da birbirine karşı böyle kendini geri çekmiş. Herkes birbirine karşı tepkili. Tamam mı? Bu şu an başka bir arkadaşımın enerjimi tutuyor olabilir. Ya da seninle tutuyor olabilir. Herkes böyle karşı tarafın ne yapacağını görmek istiyor. Senin ona söyleyeceklerin var, onun sana söyleyecekleri var. Ve bu buluşma gerçekleşiyor. İki taraf da çok cool geliyor yalnız bu buluşmaya. Ve aha.
Şöyle söyleyeyim. Burada bir tarafın güveni zedelenmiş. Akabinde güveni zedelenen tarafta gitmiş karşı tarafın güvenini zedelemiş. Yani sanki ha, sen bana bunu yaptığın için ben de sana bunu yaptım demişsin sen ya da o. Ama eninde sonunda herkes birbirine bir şey yapmış olmuş <laughs> yani hani durum eşitlenmiş. Sen de bir şey yapmışsın, o da bir şey yapmış. Ama iki taraf da şu anda birbirini görmek istiyor. Hani bir kıskandırma durumu olmuş olabilir karşılıklı. İki taraf da yüz yüze gelmek istiyor. Enerjiler çok yüksek ve bu hafta geliyorsunuz güzellerim ama iki taraf da yani masum <laughs> değil gibi. Bakalım bu işin sonu ne olacak? Bu hafta bir yüzleşme söz konusu olabilir. Devam edelim. Bakalım. Şimdi güzellerim soru sorabilirsiniz. Aklınızdan, kalbinizden merak ettiğiniz şeylere. İsterseniz bir tane soru sorun. İsterseniz de 3 tane soru sorabilirsiniz. Tek soru sorarsanız bütün kartları dinleyebilirsiniz. Allah'ım odaklan ne olur ya. Heh. Bütün kartları dinleyebilirsiniz ya da 3 soru sorup üçüne de ayrı ayrı dinleyebilirsiniz. Şimdi bakalım. Buradan başlıyoruz. Diyor ki ya sen diyor bu soruyu soracağına biraz kendine öncelik versene diyor. Biraz diyor şu ruhunun sesini dinlesene. Ne diyor diyor. Yani sanki sen ruhunun sesini pek dinlemiyorsun gibi. Bu sorduğun soruda eğer ki hani böyle rahatlamakla, mutlu olmakla ilgili ya da ne bileyim biraz keyifli aktivitelerle ilgili bir şey yoksa sana diyor ki birazcık hayattan keyif al diyor bu hafta. O sorduğun soruyu bir kenara bırak diyor. Buraya baktığımda işte diyor ki onun diyor pozitif tarafı olduğu gibi negatif tarafı da var. Yani tek başına aslında göründüğü gibi zor ya da negatif değil. İç sesini dinle diyor. İç sesin sana doğru olanı söyleyecek. Yani kalbin, ruhun diyor doğru olanı söyleyecek. Sadece diyor hani zor değil bu olay ya da sadece senin düşündüğün, gördüğün gibi değil. Bunun bir de öbür tarafı var. Bir de başka bir tarafı var yani bu işin. Senin görmediğin bir yönü daha var diyor. Ve diyor enerjiler değişiyor bu hafta. Hani böyle kafan dağınıksa biraz daha rutine giriyorsun, daha toparlıyorsun bazı şeyleri. Ya da böyle üzerinden negatiflik gidiyor, tamamen pozitif güzel bir enerji geliyor güzellerim. Şimdi Eğer ki kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki güzel enerjiler daha çabuk size ulaşsın. Tekrar görüşmek üzere.